Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, Sonsuz Oyun kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Barzo destesiyle kaybetmeden oyun kazanmaya çalışacağız. Hepiniz hazırsak hemen videoya geçiyoruz. İlk oyunumuzla karşınızdayım. Arkadaşlar, Barzo destesi oynamak çok da zor bir şey değil. Hani 2.6 oynuyor insanlar. Gereksiz biraz. Yani Barzo destesiyle bizim kaybedeceğimiz bir kombinasyon gözükmüyor. Oyun oynarken size yakın zamanda yaptığım faaliyetleri anlatacağım. Şimdi YouTube kanalımda bir ilerleme var. Videolarım daha çok izleniyor ama daha çok da beğenilmiyor. Herkes bana çok kötü oynuyorsun diyor videolarda. Bakalım bugün çok kötü oynayan diyenler utanacak mı? 3 maç atacağım ve kesmeden koyacağım videoyu. Bakalım kaç tanesini kazanacağım. 8500 kupalardayım. Hepiniz göreceksiniz. Yorumlarda bana çok kötüsün, aynen katılıyorum, daha kötüsünü görmedim tarzı yorum yapanlar bakalım utanacaklar mı? Şimdi buz büyücüyü buraya attım ki kuleye vurmasın diye. Ya bu ufak taktikleri de oyunda ben oynarken kapın arkadaşlar. Benden söylemem hepsini beklemeyin. Şimdi ben o devi orada feda edeceğim zaten. Ben savunmamı kendi alanımda yapacağım. Şu Pekka'yı hazırlıyorum kendime. Pekka'yı buradan bıraktım. Pekka'yı buradan bıraktım. Savaş benim için başladı. Şimdi oklar atacağım. Bu ufak tefekler bir kaybolsun ortadan. Bu gitti. Bu da gitti. Hadi bakalım abi. Hadi tutun da göreyim Pekka'yı. Pekka'yı tutun da göreyim. Bana kötü oynayan arkadaşlar, bu oyun size. Mega Şövalye atsa ne olur ki? Sarmaşığı attım. Sarmaşığı attım. Mega Şövalye öldü. Kulede gitti. Belki buradan oyun bile bitebilir. Elimde öfke var. Bunu tutuyorum. Vursun, şimdi öfke atacağım. Hızlı koşsun diye. Hızlı gidiyor. Öfkeyi attım. Of, bir hamleler yaptı. Bakalım, çok korktum şu anda. Şu anda çok korktum. Her şey yapacaktın, bunu yapmayacaktın abi. Oklarla temizledik. Onu keserse canı biraz daha artacak. Evrimli sonuçta. 2-3 kere vur. Sarmaşığı attım öldürmeden. Ah, öldürdüler ya, lanet olsun. Lanet olsun. 2500 canı kaldı arkadaşlar. Tek Pekka saldırısıyla oyunu kazanamadık. Şimdi size bir taktik daha göstereceğim. Dev Goblin'i böyle atarsanız hepsi peşinden koşar. Hepsi peşinden koşar. Ben de şuraya Goblin makinesi atacağım. Oklarla şöyle bir hamle.
Birazdan da elektro büyücüyle aralarına gireceğim. Derken PEKKA ile gireceğim. Çat çut PEKKA ile hepsini keseceğim arkadaşlar ya. Çok da önemsemiyorum şu anda oyunu zaten. Zaten bir yere kadar oyunu kazandım. Bundan sonrası için de çok da zorlu bir şey yok aslında. Sarmaşık biraz gecikti. Umarım onu öldürmez. Büyücüm... Tamam, kazandık. İlk maçı kazandık arkadaşlar. Bundan sonraki maçları da aynı performansı göstereceğimize inanıyorum. Şu an 8000 kaç kupadayız? 8500. Açıl artık abi. Biraz yükleniyor. İnternetim yavaş olabilir arkadaşlar. Videolarım arttıkça 5G'ye geçeceğim. Hediyem çıkmış. Hediyemi alayım. 4 tane yıldız çıktı. Ohoho. Joker parça çıktı arkadaşlar. Herkese nasip olmaz. Devam ediyoruz. 8594 kupadayız. 8623 olduk. Hemen hız kaybetmeden diğer oyuna geçiyoruz. İlk oyunu kazandık. Bakalım diğer iki oyunda ne yapacağız göreceğiz. Oyun buldu. Esporado Games diye bir adam var karşımızda. Hadi bakalım. Arkadaşlar bazıları diyor ki işte Clash Royale'de hep anti kart geliyor karşıma. Anti deste gelince kazanamıyorum. Ya bu bahanelere saklanmanın bir anlamı olduğunu düşünmüyorum. Anti geliyorsa antiye karşı oynayacaksınız abi. Anti geldi ben bırakıyorum. Anti royalmiş, öyleymiş, böyleymiş. Böyle sizi oyalıyorlar sadece, bunları sakın kanmayın. Devam ediyoruz. Şövalye gelirken benim kazan köftem iyi iş yapıyor. Sonuçta bu da bir kazan. Neydi bunun adı ya? Kazan mıydı bu Alev'in? Eskiden bunun adı fırın. Fırın. Pekkam tek başına kaldı. Ne yapacaksın şimdi abi? Oklarla bir destek verdik oraya. Bir de öfke atıyorum. Bir de emoji atıyorum arkadaşlar. Kulesini alıyorum, görüyorsunuz. Şövalyeyi de keseyim oradan. Seriden şövalye de keseyim. İyi ki evrimli PEKKA değil. Evrim PEKKA olsa demek ki oyun bitecekti. Şimdi arkadaşlar adamın 6400. Adam da oyunu saldı büyük ihtimalle. O da trollemeye başladı. Ben hız kaybetmeden oyunu bitirmeye çalışıyorum. Zaten adam da saldığı için hemen çık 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 ilerleyeceğim. Adam salmamış herhalde ya. Adam salmış gibi gözüken salmamışlık yapıyor. Ben şuna bir de sarmaşık atayım da kulemi kesmesin, son dakika uğraşmayalım şu adamı diyeceğim de. Kazanırken geri düştük işte. Bu hatayı yapmamak lazım. Benim iyi bir atakla çıkıp bu oyunu bitirmem lazım. O yüzden biraz iksir biriktireceğim. Evrimli PEKKA ile çıkacağım arkadan. Bu şimdi yine bir domuzcuk atmaya hazırlanıyor olabilir diyecektim ki hazırlanıyormuş. Pekka'yı da çok kötü yere attım, Allah affetsin ya. Of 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 of. Adam Adam kazandığım oyunu alıyor şu anda ya. Bu ne iş böyle? Nasıl olacak şimdi oyun? Fırına attım. Bu ataktan kule almamız lazım. Başka çaremiz yok. 46 saniyede kule almamız gerekiyor. Başka çaremiz yok. Her şeyimi atıyorum şu anda. Aldığım oyunu vermek kadar da kötü bir olay yok gerçekten ya. Aldığım oyunu vermek kadar da kötü bir olay yok. Hadi bakalım. Oynuyoruz ya, tüm gücümüzü koyacağız şu anda. Eğim yaman beyim yaman. 24 saniye kaldı, kazanıyor gibiyim. Şuna sarmaşık atayım bir. Durdu. Ben kuleyi aldım, çok iyi. O kuleyi aldı, sıkıntı yok. Ben buradan ama oyunu bitireceğim. Ben oyunu bitireceğim abi. Bundan sonra bana hiçbir şey yapamaz. Ben şu şeyi temizleyeyim. Vurun bir tane şuna. Öfkeyle de bunları bir hızlandırıyorum. Çift PEKKA'yı nasıl savunacak acaba abim, göreceğim şimdi. Espero. Arkadaşlar ikinci oyunu da kazandık. Bana her videoda kötü diyen arkadaşlar utanır mı? Bu yorumların altına da bekliyorum onları. İkinci videoyu da kazandık. Sırada son videomuz kaldı. Son oyunumuz kaldı. O oyunu da kazansam 3'te 3 ile günü bitirmiş olacağım. Videoyu da hiç kesmeden koyuyorum. Görün diye. Oyun yükleniyor. Oyunu bekliyorum. Yoksa benlik bir durum yok biliyorsunuz. Sus biliyorsun. Son oyuna da başlatıyoruz. Barzo destesiyle kazanmak benim gibi kötü oynayan bir adam için bile kolay. Rakibimiz King diye bir rakip. Acaba hangi desteğiyle oynuyor? Biraz da taktiksel size bilgi vereyim. Kulesi 13. seviye. Beni büyük ihtimalle şey yapamayacak, kesemeyecek. Pekkam'la burada rahatsızlık veriyorum. Oklarla kendimi rahatlatıyorum biraz. Tamam. Pekkam oyunda. Ya bana iksir avantajı sağladı çok fazla. Şimdi düzgün bir şey atmazsa ben bunu burada keseceğim zaten. Şunu sarmaşık atacağım yaklaşmak için. Bir de şöyle bir öfke atmayı... Of, öfkeyi kötü attık. Öfkeyi kötü attık. Destesini bilmeden hızlı oynamaya çalıştım, olmadı. Şöyle hamle yapacağım ki kuleme çok hasar gelmesin. Elektro büyücüyü attım. Şu anda oyun birebir gibi gidiyor ama arkadaş biraz bizden iyi gibi şu anda. Evet. Kendi ayağımıza sıktık ya. İşte destesini bilmeden çok da tüm büyülerinizi de harcamamak da lazım arkadaşlar. Bu da sizlere ders oluyor. Ama sıkıntı yok. Benim şu an oynadığım deste şey olarak çok kuvvetli. Şu PEKKA yetişirse buraya sıkıntı kalmayacak. Yetişti. Çok iyi. Şimdi bu PEKKA ile ben tekrar bir kule almayı planlıyorum arkadaşlar. Bunu karşı koyacak iskeletleri var. İskeletlerine ok atacağım. Başka da çok da bir kartı yok açıkçası. Oku burada atıyorum. İskeletler atacak çünkü birazdan. Oo. Sarmaşıkla can hasar vermesini önleyeyim. Heh. İskeletler attı. Öfke geldi. Çok iyi. Bir tane vur ona. Bir tane daha vur. Ah. Vursaydı canı da artacaktı. Oradan çok iyi bir saldırı çıkarabilirdik ama olmadı.
Şimdi ben arkadan Goblin deviyle çıkacağım büyük ihtimalle. Şuna Goblin lanet makinesi basayım ya. Şu adam biraz şey yaptı. Saldırı yapıyor. Bakalım Goblin makinesi tek başına ne yapacak göreceğiz. Goblin makinesi daha iyi hasar vurur diye düşünüyorum bu arada. Ya bu adamın saldırı kartı yok. Öyle bir sıkıntısı var. Sadece şeyle oynamaya çalışıyor. Hiçbir hata, hiçbir şeye hasara tahammülüm yok şu anda. Adam tekrar attı. Tekrar büyücü atacağım ki bir şeyler olsun ya da olmasın. Bakalım şimdi ne yapacak adam. Bu hamleyi bekliyordum. Bu hamleye karşılık bu vardı bende. Bunlara sarmaşık atacağım. Arkadan da fırınla gideceğim. Bakalım şimdi ne olacak göreceğiz. Bunları oklar atıyorum goblinlere karşı. Adamın hiçbir çaresi yok. Çaresizce beni bekliyor şu anda. Öfke atıyorum buraya. Tüm kulesini almak istiyorum adamın. Olmadı. Çok şu an. Sarmaşığı da kötü attım. Oyunu da kötü kurdum orada. Oyunu kazanabilirdim savunma yapsaydım ama kazanmamayı seçtim. Kötü oldu. Fırınla şuradan biraz destekleyeceğim. Sonra PEKKA ile çıkacağım sahaya. O kadar hasar vursunlar onların. O kadar çatlak su kaçırmaz diyorum. Elektro büyücüyle arkadan gidiyorum. İskeletler atacak birazdan. İskeletlere şöyle bir hamle yaptım. Çok iyi. Birazdan elit barbarlar atacak. Elit barbarlar atmadı. Devam ediyoruz. Birazdan ne atacağını merakla bekliyorum. Sarmaşık attım. Oklar attım. Fırınla arkadan destekliyorum. Tamam. Kuleyi de verdi. Tamam. Arkadaşlar 3'te 3 attım görüyorsunuz. Yani bu desteğiyle benim gibi kötü oynayan biri bile kazanabilir. Siz de görmüş oldunuz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beğenip yorum yapmayı lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.